Bu taraftan abi. İlerideki oda. Elif'e orada beklemesini söylemiştim.
Elif? Elif.
Baba?
Ah. Hepsi geçti kızım. İyi misin?
İyiyim baba ama çok korktum.
Geçti.
Sizden önce başka biri geldi odaya.
Kim geldi?
Kim olduğunu bilmiyorum. Ama kapıyı açıp içeri baktı.
Nasıl biriydi?
Ağzında maske vardı. Hasta gibiydi.
Ha. Ne yaptı peki?
Ben onu tanımadığım için saklandığım yerden çıkmadım. O da anlamadığım şeyler söyleyerek odadan çıktı gitti.
Aferin kızıma. Aferin. Aferin benim kızıma.